Rabbinin ismiyle oku. Halakal insane min alak. Allah insanı alakadan yarattı. Evet. Çift taraflı ayet hem zahiri hem manevi birden söylüyor. Eğer Allah alakadar olmasaydı, ilgi duymasaydı, istemeseydi, yaratmazdı. Ama istediği, görmek istediği kendi güzelliğidir. Kendi isimlerinin tecellisidir. Onun için Allah'ın ilk yarattığı nur, Resulullah Efendimiz'in nurudur. Hakikati Muhammediye denir ondan. Sonra Allah her bir insanı ondan yarattı. Sonra bütün varlığı evet, safa safa o nurdan yarattı. Bu durumda bütün varlık nedir? Muhammedi nuru taşıyor. Allah'ın tecellisini taşıyor. Bütün varlık. Bu nuru taşımayan hiçbir varlık yoktur. Taşımayan zaten varlık olmuyor. Onun için hepsi Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Hamd ediyor. Hamd etmese ona hamd eden denmez. Hamd ettiği için hamde layıktır, övgüye layıktır. Hamd eden Muhammed'in ta kendisidir. Bütün varlıkta böyle tecelli etmiş. Onun için varlığa saygı gerekir. Varlığa edep gerekir. Her bir varlığa bakarken bu böyledir. Ama bunu böyle görüp anlayabilmek için önce kendini görmen lazım. Kendini tanıyıp anlaman lazım. Kim olduğunu anlaman lazım. Çünkü en önde insan duruyor. Evet, insan. Öyle buyurmuştu Kutsi hadiste. Resulullah Efendimiz buyurdu. Bu Kutsi hadisin tamamıdır. Allah ilk önce benim nurumu yarattı. Sonra o nurdan çokça yarattı. Sayısını Allah'ın bildiği kadar çokça yarattı. Her biri insan, Hazreti insan onu yaratıyor. Sonra ondan çokça yarattı. Sonra hitap etti. Her birine tek tek hitap etti. Sen olmasaydın, sen olmasaydın felekleri yaratmazdın.
Levlake levlake lemma halaktu eflak. Sen olmasaydın, sen olmasaydın kainatı yaratmazdım. Senin için yarattım. Kendim için yarattım. Sen de kendi güzelliğimi görmek için, şehadet etmek, şahit olmak için seni yarattım. En önde duruyor. Gerisi, gerisi bir safha, bir mertebe altta. Öteki bir mertebe daha altta. En önde insan durur. Hazreti insan duruyor. Her bir kul duruyor. Hiç kimse kendine hakaret edip, yapamam, edemem, ben kötüyüm, ben kulluğu beceremem, Allah'a halife olamam, dost olamam, ayna olamam, Allah'ın tecellisine mazhar olamam diyemez. Bu saygısızlığı yapmaması lazım Allah'a. Allah'a karşı bu saygısızlıktır. Allah sana sen olmasaydın felekleri yaratmazdım diyor. Sen diyorsun ki ben kulluk yapamam. İnsanı bana abd olsun diye yarattım diyor. Sen diyorsun ki ben abd olamam. Allah'a karşı en büyük saygısızlığı yapmış oluyoruz. Bu yakışıyor mu böyle? Yani ne demiş oluyoruz bir de? Sen bilmiyorsun. Ben senden daha iyi biliyorum. Benden bir şey çıkmaz. Benden adam çıkmaz. Ya da şundan bir şey olmaz. Kim böyle bir hakka sahip olabilir? Kendimize bunu söyleyemiyorsak hiç kimseye bunu söyleme hakkı var mıdır? Hakkı olur mu? Onun için Rabbimize karşı edepli oluyoruz. Kendimize karşı da edepli oluyoruz. Allah öyle buyurmuştu. Evet, başkalarını eleştirmeyin, çekiştirmeyin, kınamayın. Kendi kendini yerme dedi Allah. Kendini yerme. Niye? Seni ben yaratmışım. Sen kendini yeremezsin. Hatam var diyebilirsin, kusurum var diyebilirsin, eksiğim var diyebilirsin, günaha düştüm diyebilirsin. Ama kendini yeremezsin. Kendi yanlışlarınla kendini tanımlayamazsın yani. Onun için kötü insan yoktur. Kirlenmiş insan vardır. Şirke, küfre düşmüş insan vardır. Günaha, batağa düşmüş insan vardır. Ama bir Allah der, bir la ilahe illallah der, bir Muhammedun Resulullah der. Allah'a ayna olur. Sen niye ona kötü dedin? Bak ayna olmuş. Bak Allah onu seviyor, o Allah'ı seviyor. Onun için kötü insan yok. Kirlenmiş insan var.